Beslenme ve diyetetik birçok farklı disiplini barındıran bir bilim dalıdır. Her geçen yıl beslenmenin insan sağlığı ve hastalıklar üzerindeki etkileri daha belirgin hale gelmektedir. İklim değişikliği, artan nüfus ve ayrıca gıda üretimini azaltan doğal olaylarla başa çıkmaya çalışırken gıda güvenliği konusunda endişeler dünyanın odağını beslenmeye çekmektedir. Obezite ve beslenmeye dayalı hastalıkların her yaş grubunda yaygın olarak görülmesi de tıbbi beslenme tedavileri gerekliliğini gözler önüne sermektedir. Halk sağlığı uygulamalarında multidisipliner yaklaşımın önemli bir zincirini de beslenme oluşturmaktadır. Peki biz Korkut Ata Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğrencileri lisans eğitimimiz boyunca neler yapıyoruz? Misyonumuz, yaşam boyu toplumun yeterli ve dengeli beslenme ile sağlığın korunması ve geliştirilmesi amacıyla ekip çalışmasını benimseyen, evrensel düşünce ve değerlere sahip, topluma duyarlı, sorgulayan, araştıran, kendini sürekli geliştiren, alanında bilgili ve donanımlı diyetisyenler olmak ve toplumun sağlığını yükseltecek araştırmalar yürütmektir. Temel beslenme ve tıp bilimlerine dair detaylı bir eğitimden geçeriz. Teorik bilgileri uygulama laboratuvarları ile destekleriz. Diyetetik uygulamalarının temeli olan beslenme ilkeleri, besin kimyası, beslenme biyokimyası, fizyoloji, anatomi ve mikrobiyoloji derslerini kapsamlı bir şekilde alırız. Toplumun genel beslenme düzeyinin belirlenmesi ve bu düzeye bağlı olarak ulusal beslenme politikalarının oluşturulması konularında yeterli olmak adına toplum beslenmesine dair beslenme durumunu saptamayı, geniş çapta gıda üretimi yapan yerlerde gıdaların satın alınmasından bireylere sunumuna kadar beslenme ve gıdayla ilgili tüm süreçlerin kapsayan toplu beslenme sistemlerini toplumun en hassas grubu olan çocukların sağlıklı beslenmesi için anne ve çocuk hastalıklarında beslenme tedavilerini, toplumun her kesiminin beslenme konusunda bilinçlendirilmesi için planlı ve programlı bir şekilde eğitilmesi gerekliliği bilinciyle beslenme eğitimini, birçok doğuştan metabolik hastalıklarda uygulanan temel tedavinin tıbbi beslenme tedavisi olduğu ve yaşam boyu sürmesi gerekliliği ile metabolik hastalıklarda beslenme tedavilerini, yaşam kalitesini arttırmak ve hastalığı tedavi etmek için yetişkin hastalıklarda diyet tedavilerini öğreniriz. Ardından uygulamalar ile hastaneler ve diğer kuruluşlarda tedavi edici ve toplu beslenme yönetimi ile ilgili olarak diğer mesleki uygulamaları yaparız. Beslenme biliminin dinamik olduğunu ve iyi bir diyetisyen olmanın literatür takipleri ve araştırma yaparak mümkün olduğunu biliriz.
Tez ve seminerler ile güncel bilimsel kaynaklara paralel olarak araştırmalar yapar. Ayrıca TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri kapsamında projeler oluştururuz. Bizler diyetisyenlik mesleği için gerekli ilke, kavram, bilgi ve becerileri kazanıp gelişmekteyiz. Önceliği insan sağlığı olan bilimin ışığından ayrılmadan mesleğini severek yapan tüm diyetisyenlerin, bizlere rehberlik eden kıymetli hocalarımızın altı Haziran Diyetisyenler Günü'nü kutlarız. Birlikte güzel geleceklerde nice paylaşımlara.